Abi kazadan dolayı yol tek şeride düştü. Haliyle burada trafik oldu. Ben şimdi burayı tek şeride düşürmek için arabanın bagajından reflektör indirecektim. Olmadı çünkü bagaj açılmıyor. Şimdi ben burayı elimle tek şeride indirmeye çalışacağım. Abi tek şerit. Abi kaza var. Merhaba abi.
Kaza sen mi yaptın?
He, vuran da polis biliyor musun?
Ya biliyor, bir şey yok mu ki senin arabanda?
Abi bagaj açılmıyor. Nasıl yok?
Deme ya.
Ya bak bir şey yok diyor da o vurdu arabaya. Bir de bir şey yok diyor, kurban olayım ya.
Canlı yayında mıydı o sırada?
Yok canlı değil.
Tamam ilgileneceğiz, yapacak bir şey yok.
Eyvallah sen.
Sen de ehliyet ruhsatı verir misin?
Vereyim abi.
Bagaj açılmıyor mu?
Yok abi.
Niye açılmıyor ki? Şey kanıtlıdır ama.
Hasta herhalde abi.
Daha öncesinde var mıydı çukur?
Yok tamam.
Yok muydu?
Zaten bagaj çalışmadan biz çalışamayız ki abi. Bizim işimiz bagaj.
Bak aynen. Hadi geçmiş olsun. Ehliyeti düşecek rapor.
Abi teşekkür ederim.
Abi.
Evet, polis abiler geldiler. Gayet adil davrandılar. Gayet eşit davrandılar. Diğer abi de polismiş ama o da ilk başta bir işin stresiyle, yoğunluğuyla bana biraz tepki gösterdi ama sonradan <laughs> hiçbir şey demedi. O da gayet hiç üstünlük kurmadan gayet naif bir şekilde yaklaştı. Daha da sert yaklaşabilirdi. Bana karşı üstünlük kurmaya çalışmadı. Ben de buradan kendisine teşekkür ediyorum.